Mustafa BAŞER niçin bağımsız aday? Daha doğrusu bağımsız niye aday? Esası bu. Ee, Mustafa BAŞER yirmi yıl AK Parti siyaseti yapmış. Daha öncesinde Milli Görüş e, çerçevesinde yetişmiş. Gelecek Partisi'nde siyaset yapmış. Ve hatta üst düzey siyaset, ilçe başkanlığı yapmış ve Karadeniz Bölge Koordinatörlüğü yapmış bir kişi. Niçin bugün geldiği nokta bağımsız aday? Biz e, daha öncesindeki seçimlerde Aytekin Bey'le de belediye meclisinde aday olduk. Bugün niye Aytekin Bey'in karşısındayız? Esasında sorgulanması gereken şeylerin başında bu gibi bence. Şimdi şunu söyleyeyim. Ee, AK Parti evet yirmi yıl siyaset yaptı. AK Parti ilk on yılında iyi işler de oldu. Sağ olsun e, genel idarenin iyi işleri oldu. Milletvekilleri iyi işler yapmaya çalıştı. E, bu sürece kadar geldik. Ekonomik sıkıntılar, ekonomik kaygılar, insanlara artık cevap verilebilmez hale gelen durum bizi bağımsız aday olma yoluna. Aytekin Bey Cumhuriyet Halk Partisi belediyeden Giresun Belediyesi'ni aldı ve iyi işler yapacağını iddia etti. Biz de onunla beraber aday olduk. Biz de hep savunduğumuz şey şuydu. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi belediye var. Giresun'da iyi işler yapmadı. Hükümetten istenen kaynaklar alamadı. Ve biz iddia ediyoruz ki e, Giresun'da iyi işler yapacağız. Toplumun e, ruhuna dokunacağız. İşsizlikle alakalı, ekonomik kaygılarla alakalı ve Giresun'u yaşanabilir bir il haline getireceğiz iddiasıyla ortaya çıktı. Ama geldiğimiz noktada bu iddiadan çok uzak hale geldi. Biz de ne yapıyoruz? Evet, Aytekin Bey bizce o dönemde doğru bir isimdi. Ama geldiğimiz nokta Aytekin Bey'in bu işi de başaramadığını, eksik kaldığını, bundan dolayı da yeniden bir oluşum olması gerektiğini iddia ederek yola çıktık. Biz o dönemdeki sözümüzün de arkasında duruyoruz. Toplumun, Giresun'da yaşayan insanların temel ihtiyaçları vardır. Bu nedir? Altyapı hizmetidir. Bu nedir? Trafik sorunudur. Bu nedir? İşsizliktir. Dolayısıyla bunlara bir çözüm var mı? Hayır. Görüyoruz işte yakın zamanda Aytekin Bey paylaşımlar yapıyor. Aytekin Bey biz şunları yaptık, bunları yaptık. Yapılan işlere bakıyorsunuz. Bir millet bahçesi projesi var. Hükümet yapmış olduğu proje. Sahil aydınlatması var. Bakanlığın projesi. Cephe gidilmesi var. Bakanlık projesi.
Bu her yerde böyle olmuyor mu?
Değil. Yani bakın bugün yakınımızda Ordu var. Ordu Büyükşehir Belediyesi var. Yani bakanlıklarda da alınmasını katılımı doğrudur. Evet. Yani belediye başkanı bunlarda aracılık eder, bölgesine hizmet getirmeye çalışır. Ama geldiğimiz noktada Giresun'un hala da altyapı sıkıntısı var. Belediyenin olmazsa olmaz olan kanalizasyon, altyapı, su şebekesi, e, yaşanabilir alanlar, sosyal alanlar, bunlar yok. E, kaldırımlar yürüyoruz, beraber yürüyoruz, Giresun'a beraber geziyoruz. Kaldırımlar, e, taşlar ayağımıza su atlıyor. Ve e, çocuklar için yaşam alanları oluşturulmamış.
Biz şu iddiayla geliyoruz. Giresun yaşanabilir bir şehir olacak. Bununla beraber kendi kendine yetebilen ve üreten bir şehir olacak. Giresun'da <clears throat> e, baktığımızda Giresun Belediyesi almış olduğu bütün malzemelerini şu anda kendisi üretmesi gerekir. Çünkü hükümetin desteklemiş olduğu İktidar Partisi'nin belediyesi tesisleşmesi gerekirdi. Geleceğe dair bir kazanım elde etmesi gerekirdi. Hazır olanlar da ortadan kaldırdılar. Alınan gayrimenkulleri de sattılar.
Somutlaştırabilir misiniz?
Ya bununla alakalı ya yok.
Neyin tesisi olması lazım? Hiçbir tesis yok.
Yani bugün e, Batman'ın girişinde Aytekin Bey ilk geldiği dönemde orada bir taş üretim merkezi kurulmaya çalışılıyordu. Hatta o zaman da rakamı da söyleyeyim size. Bir buçuk milyon gibi para harcanan taş duvar yapıldı. Bir milyon gibi para harcanarak bir tesis kurulumu yapıldı. Bu doğruydu. Daha sonra Avrupa Birliği hibe projesiyle birlikte Kerim Bey döneminde başlayan bir proje orada hayata geçmeye, geçmek üzereyken o tesis yıkıldı. O günkü dönemde yirmi bin taş üretimi yapılacakken günlük, bugün geldiğimiz nokta taş e, Giresun Belediyesi tarafından e, Ordu Büyükşehir Belediyesi'nden veya başka taraflardan e, taş alınarak, satın alınarak bu işler yapıyor. Belediyenin e, bin küsur tane çalışan personeli var. Bugün e, daha yeni geldim. Batman'ın girişinde yapılan Orta Göbek'teki refüj. Refüjün taşını müteahhit firma yapıyor. Müteahhit firma yapıyor. Yani isim vermek çok doğru olmaz. O abi çok kıymetli bir abi. Yıllardır Giresun'a hizmet ediyor. Giresun'da da iyi işler yapıyor. Ama ben şunu istiyorum. Giresun'da eğer ki bin yüz elli tane çalışan personel varsa, taş üretimini kendi yapmıyorsa, taşın montajını kendisi yapmıyorsa, altyapıyı başka firma yaptırıyorsa, o zaman niçin bin yüz elli tane personel var? Niçin bunlara para veriliyor? O yüzden de ben Giresun'da e, personel çok olmasından yanayım. Ama bu arkadaşların da etkin ve faydalı bir şekilde değerlendirilmesi gerektiğini ve üretime yönelik çalışması gerektiğini düşünüyorum. Yani bugün e, Kerim Bey döneminde ne vardı? Park Bahçeler Müdürlüğü çiçek üretimi yapıyordu. Halen de yapılıyor. Bu doğru mu uygulama? Çiçeğini kendin yapacaksın, kendin üreteceksin. Ama park bahçeleri çalışan personel baktığınız zaman hep erkek personel. Giresun Belediyesi'nde personel sayısına baktığınız zaman belki de üçte ikiye yakın bayan. Bu arkadaşlar sadece orada oturuyor. Ve bunlar işçi statüsünde çalışıyorlar. Hani ne iş yapıyorlar ki orada oturmanın haricinde
Kurgu mu yanlış diyorsunuz?
Kurgu yanlış. Yani mevcut personelden etkin bir şekilde faydalanılamıyor. Giresun Belediyesi'nde demir işini anlayan arkadaşlar var. Seramik işini anlayan arkadaşlar var. Kalıp işini anlayan arkadaşlar var. Sıvı işini anlayan arkadaşlar var. Altyapıda çalışan arkadaşlar var. Ama bunlar e, siyaseten ya etkin bir şekilde değerlendirilemiyor veya çalıştırılmıyor. Herkesin bir e, torpille birlikte işe girdiği için bir ağ babası var. Arkasında bir dayısı var.
O yüzden ben kanalda çalışmam, benim adayım şu. Ben işte altyapıda oldum, çalışmam, benim abim bu şeklinde. Ben şunu e, tahayyül ediyorum esasında. Ben Giresun Belediyesi'nde mevcutta çalışan personelin hem iyi maaşlar alması gerektiğini, hatta asgari ücretin üzerinde alması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü temizlik hizmeti yapan, kanalda çalışan, ağır işte çalışan arkadaşların hakkını sonuna kadar alması gerektiğini düşünüyorum. Üretimde çalışan arkadaşların sonuna kadar alması gerektiğini düşünüyorum. Masa başında çalışan arkadaşlar ayrılması gerektiğini düşünüyorum. Bu bir adaletsizliktir. Düşünün ki e, asgari ücretle çalışıyorsunuz. Arkadaşlar pazartesi ve cuma günü aralığında bir mesai yapıyor. Ama çöpte çalışan arkadaşım cumartesi günü de çalışıyor. Aynı parayı alıyor.
Ücret farkı yok diyorsun.
Yok, ücret farklı, hakkı veriliyor. Veya kanalda çalışan. Belki de yedi yirmi dört çalışıyor. Pazar günü bir telefon geldiğinde evindeki, ailesindeki rahatını bırakarak kanalizasyona çalışmaya gidiyor. İşte bunlardan dolayı bu arkadaşlar haklarının verilmesi gerekiyor. Ben e, o adaleti şu anda Aytekin Bey'de göremedim. Dolayısıyla birlikte arkadaşların sesi çıkmıyor ama ben o arkadaşların sesi olmak için aday oldum.